Sorumuz yedinci sınıflar uzay araştırmaları ile alakalı bir soru. Astronomideki hedefler teleskop seçiminde etkilidir. Aşağıda teleskopların kullanım özelliklerine ait bir tablo verilmiştir demiş. Tablomuza bakalım. Tablomuzda üç çeşit teleskop var. Aynalı teleskoplar, mercekli teleskoplar ve radyo teleskopları. Yine bunların kullanım amaçları var. Ay ve gezegen gözlemleri, derin gökyüzü cisimleri. Bu derin gökyüzü cisimleri demek güneş sistemi dışı. Yani güneş sistemindeki diğer yıldızlar, galaksiler, gök yani gök cisimleri kısaca diyebiliriz. Ve genel kullanım alanları, iletişim ve benzeri gibi. Bu alanlarda aynalı teleskoba ay ve gezegen gözlemlerinde beş yıldız verilmiş. Mercekli teleskoplara dört, radyo teleskoplarına da bir yıldız verilmiş. Bu ne demek? Bu şu demek. Ay ve gezegen gözlemlerinde en verimli olan teleskop türü aynalı teleskoplardır. Mercekli teleskoplar ikinci sırada, radyo teleskopları da bu bakımdan çok verimli değil diyebiliriz. Güneş sistemi dışında yapılan gözlemlerde yine aynalı teleskoplara beş, bu kez mercekli teleskoplara üç, radyo teleskoplarına bir yıldız verilmiş. Genel kullanım, iletişim ve benzeri alanlarda bu kez aynalı teleskoplar bir, mercekli teleskoplar bir, radyo teleskopları da dört yıldız almış. Şimdi tabloya göre öncüllerimize bakalım. Ayın evreleri aynalı teleskoba göre mercekli teleskopla daha net görülür demiş. Aynalı teleskoplar beş yıldız almıştı. Mercekli teleskoplar dört yıldız almıştı. Burada mercekli teleskopların daha iyi olduğu söyleniyor. Aksine aynalı teleskoplarımız daha iyi görüntü veriyordu bize. O yüzden bu yanlış. Güneş sistemi dışındaki gök cisimlerinin incelenmesinde aynalı teleskoplar daha iyi sonuç verir demiş. Evet, aynalı teleskoplar hem mercekli hem de radyo teleskoplarına göre daha verimli görüntüler elde edebiliyorduk. beş yıldız vermiştik orada. Üçüncü öncülümüzde uzay istasyonlarındaki bilim insanları arasında irtibat sağlanması için radyo teleskoplar tercih edilir. İletişim alanında radyo teleskoplarına dört yıldız verilirken diğerlerine bir yıldız verilmişti. Buna da doğru diyeceğiz. Yorumlarından hangileri doğrudur demiş. Bu durumda iki ve üç, yani cevabımız C şıkkı olacaktı.